Şimdi geldiğimiz koyduğum alt başlık aslında bir alt başlık sayılır mı tartışılır ama kitaplarda çıktığı zaman öğrenci kardeşlerim zorlanabiliyor. Onun için bunu da bir alt başlık olarak anlatıyorum. Diyor ki bu alt başlık bir üslü sayının sonucu acaba ne zaman bir çıkabilir? Örneğin deyip sonucun bir çıkabileceği üslü sayıları gösterelim. Üslü sayılarda kaç üzeri kaç bir çıkar? İlk örnek olarak mesela bir üzeri yedi bir çıkar. Yani birin üzerine ne koyarsam koyayım sonuç bir çıkacaktır. İkinci örnek olarak başka sonuç ne zaman bir çıkar? Eksi birin üzerine çift bir sayı koyarsam da sonuç bir çıkar. Eksi birin çift kuvvetleri artı birdir. Üçüncü ihtimalle bir ihtimal daha var. Bir sayının sıfırıncı kuvveti de bir çıkar. Tabii o sayı sıfır olmamak şartıyla. Sıfırın sıfırıncı kuvveti çünkü dokuzuncu sınıf konusu değil, ileriki sınıfların konusu sıfır üzeri sıfır belirsizdir. üç ihtimal var. Bundan sonra siz üslü bir sayının sonucu bir çıksın istiyorsanız düşünmeniz gereken üç ihtimalden birincisi birin bütün kuvvetleri bir çıkar. Yazdım. Taban bir olmalı. İkincisi taban eksi bir üst çift olmalı. Tabandaki u'yu eksi bire, üstteki v çift olmalı diye yazıyorum. Üçüncü ihtimal üst sıfır olmalı. Yani şu üstteki v sıfır olmalı ama onda bir şartı var. Alt taraf sıfır olmamalı. U'nun sıfıra eşit olmaması gerekiyor. Dolayısıyla üslü sayılarda sonuç ne zaman bir çıkar için üç ihtimal. birin bütün kuvvetleri bir çıkar. Eksi birin çift olan kuvvetleri bir çıkar. Bir de sıfır hariç tüm sayıların sıfırıncı kuvveti bir çıkar diyebiliriz. İlk örneğimiz hemen gelsin. X eksi üç olan tabanın üzerine x artı beşinci kuvveti koyduğum zaman sonuç bir çıkmış. üç ihtimali çalıştıracağız. Birinci ihtimal neydi? Hiçbir şart olmayan taban bir ise yani birin bütün kuvvetleri bir yapar diyorduk. Dolayısıyla tabandaki x eksi üçü bire eşitliyoruz ilk ihtimal olarak. Eksi üç öbür tarafa artı üç atarsak ilk ihtimal olarak eksi dört bulabiliriz. İkinci ihtimal neydi? İkinci ihtimal tabanı eksi bir alırsak eksi birin çift kuvvetleri artı bir çıkar. Dolayısıyla tabandaki x eksi üçü eksi bire eşitleyeceğiz. Buradan x ne çıkıyor? Eksi üçü öbür tarafa artı üç diye atacak olursam üç eksi bir çıktı iki. Ama burada bir şart vardı. Tamam, x'e iki verince taban eksi bir olacak ama üst taraf çift olacak mı? Kontrol etmek zorundayız. X'e iki versek eksi bir. Üstteki x'e iki versek çünkü o da x. Üstteki x'e iki versek yedi yapıyor. Eksi birin yedinci kuvveti yapıyor x'e iki verdiğim zaman. Üst taraf çift olmadığı için sonuç artı bir çıkmıyor. Dolayısıyla burada bulduğumuz kökü kabul edemiyoruz. Bize uymuyor çünkü şarta uymuyor. Ve geldik üçüncü ihtimale. Üçüncü ihtimal neydi?
Üst sıfır olabilir. Üstteki x artı beşi dolayısıyla sıfır eşitliyorum. X artı beş eşittir sıfır diyorum. Buradan beş öbür tarafa eksi beş atarsak x'i eksi beş buluruz. Peki eksi beş aşağıya sıfır yapıyor mu? Çünkü diyordu ki bu şartta aşağısı sıfır olmasın sakın. Yukarıdaki x eksi beş verince burası sıfır oluyor. Aşağıya x eksi beş verince sıfır oluyor mu? Olmuyor. Eksi beş eksi üç daha eksi sekiz oluyor. Dolayısıyla bunu da kabul ediyoruz. O zaman bu denklemin eşit çıkabilmesi için bire x'e koyabileceğim iki farklı sayı var. X ya dört olabilecek ya da x eksi beş olabilecek. Önce küçüğünü yazmam lazım bir matematikçi olarak. Çok da önemli değil ama öyle yaparsak daha iyi olur. Taban x eksi iki, üst bölümü x kare eksi dört ve bu üslü sayıyı temsil eden şuradaki harflerin sonucu gene bir çıksın istiyoruz. üç ihtimali hemen yapmaya başlıyoruz. Birinci ihtimal birin bütün kuvvetleri bir olabilir. O yüzden tabandaki x eksi ikiyi bire eşitliyoruz. Eksi iki öbür tarafa artı iki atarsam x üç olur. Bununla ilgili kontrol etmem gereken bir şart yok. İkinci kural neydi? Taban eksi bir üssü çift sayı olursa da sonuç bir çıkabiliyordu. O yüzden tabandaki x eksi ikiyi eksi bire eşitliyorum. Taban eksi bir olsun istediğim için. Buradan da eksi iki öbür tarafa artı iki atacak olursak eksi bir çıkar. Peki bir burada istenildiği gibi sağda yazdığı gibi üst taraftaki v'yi çift yapıyor mu? bir koyarsam üst taraftaki x'e birin karesi birden dört çıktı. Eksi üç yapıyor. Tek çıktı. üç oldu çünkü. Dolayısıyla burada bulduğum x eşit biri alamıyorum. Çünkü biri alırsam aşağısı eksi bir oluyor. Yukarısı tek sayı olduğu için eksi birin tek kuvveti eksi bir çıkıyor. Üçüncü ihtimalde üssün çift olmasıydı. Yanlış söyledim. Üssün sıfır olmasıydı. Bir şeyin sıfırıncı kuvveti çünkü bir olur. Dolayısıyla üstteki x kare eksi dördü sıfıra eşitliyorum. Eksi dördü öbür tarafa attığım zaman x kare eşittir dört yapacak. O zaman x'in alabileceği iki tane değer var. Çünkü kimin karesi dört yapar? ikinin de karesi dört yapar. Eksi ikinin de karesi dört yapar. Şu sağ tarafa yazalım. X iki de olabilir. X eşittir eksi iki de olabilir. Şu eksi ikiyi unutmamanız lazım arkadaşlar. Buradaki şart neydi? Burada bulduğum sayılar yukarıyı sıfır yapmamak, aşağıyı sıfır yapmamak zorunda. iki yukarıyı sıfır yapıyor ama aşağıyı da sıfır yaptığı için sıfır üzeri sıfır oluyor. Olmaz. Onu alamayız. Eksi iki için öyle bir problem var mı? Eksi ikinin karesi dört, eksi dört yukarıyı sıfır yapıyor ama aşağıyı da sıfır yapıyor mu? Yapmıyor. X eksi iki verirsem eksi iki, eksi iki daha eksi dört yapıyor olur. O zaman burada x için bulabileceğimiz sayıların toplamı kaç diye sorulmuştu. üç ile eksi ikiyi toplarsam, x için bulabileceğimiz sayılar olan üç ile eksi ikiyi toplarsam bir yapar sorunun cevabı.
Kenan öğretmen tahtaya bir soru yazmış. Tahtadaki soruyu şuraya da alalım. Ne yazmış? X artı üçün dört eksi x'inci kuvveti eşittir bir. Bu soruyu Ali çözerken ne yapmış? Eksi bir sayısının çift kuvvetlerinin sıfır yaptığını unutup diğer ihtimalleri düşünerek cevabı A sayısı olarak bulmuş. Yani Ali şu ortadaki ihtimali düşünmeyi unutmuş. Taban eksi bir ve üst çift olacak ihtimali unutmuş. Diğerlerini çözmüş. Diğerlerini kullanmış. Kullandığı ihtimalleri şöyle yuvarlak içine alalım. Hemen o zaman ilk olarak ne yapmıştır? U bir yani taban bir olabilir deyip x artı üçü bire eşitleyerek ilk x sayısını bulmuştur. bire eşitlersek x buradan eksi iki çıkacak. Daha sonra bu ihtimali unutup buna bakmış. Üssün sıfır olabilme ihtimaline bakmış yani. Üstteki dört eksi x'i sıfıra eşitlemiş. Buradan da x'i dört bulmuş. dört paydayı sıfır yapıyor mu? Yapmıyor. Çünkü bu ihtimalde diyor ki tamam üstünü sıfıra eşitleyin ama payda sıfır olmasın. Yapmıyor. O zaman sıkıntı yok. O zaman Ali'nin bulduğu ihtimalleri bulduk. Ali x'i eksi iki ve dört bulmuş. X sayısını alabileceği değerler toplamını soruyor öğretmen. Sol tarafta okuyacak olursak. O zaman eksi iki ve dördü toplayacak olursak x'in alabileceği değerler toplamı iki yapacak. Bu Ali'nin bulduğu A sayısı. Cevabı A olarak buldu derken cevabı iki bulmuş yani. Sırada Berna var. Berna ise şu ihtimali unutmuş. Üstün sıfır olabileceğini bu iki ihtimali düşünerek çözmüş. Şimdi Berna'nın çözümünü yapıyoruz. Gene payda, payda deyip duruyorum. Taban bir olabilir gibi düşüneceğiz. X artı üçün bir olmasını istiyorsak zaten solda yazmıştık ama işte Berna için yazmış olalım. X eksi iki olabilir diye. Berna bu sayıyı zaten bulmuştur, o da aynı Ali, Ali gibi. İkinci ihtimal olarak da taban eksi bir üst çift sayı ihtimali düşünmüş. X artı üç olan tabanı o zaman bu sefer eksi bire eşitliyorum. Buradan x eşittir artı üç öbür tarafa eksi üç giderse eksi dört. Taban eksi bir iken üst çift oluyor mu peki? X'e eksi dört verirsem sekiz yapıyor burası. Üst çift oluyor. O zaman bu x eşittir eksi dördü de alabiliriz. Şartını da sağlıyor çünkü. Bu ihtimali düşünmeyi unutmuş. Üstün sıfır olabileceğini unutmuş. Böylece Berna'nın bulduğu x değerlerinin toplamına bakalım. Eksi iki, eksi dört daha eksi altı olmuş. O da B sayısıymış. Bize de soru diyor ki A artı B yani Ali'nin bulduğu sonuçla Berna'nın bulduğu sonucun toplamı kaç diye soruluyor. iki ile eksi altıyı toplarsam sonuç olarak ikisinin toplamı olarak eksi dördü bulmuş oluruz. iki, eksi altı daha eksi dört.